Abi sonunda seni gerçek arabayla beraber yakaladık ya.
Gerçek araba derken bir bakayım. Yani LPG'de sübap eritmesini saymazsak, yağ akıtmasını, yağ eksiltmesini <laughs> saymazsak, şekilsiz o iğrenç direksiyonunu saymazsak, evet gerçek bir otomobile benziyor mu? Biraz andırıyor. Belki pek benzemiyor da andırıyor. Opel. That's Opel. Sen uzun süre kullandın değil mi?
2 yıl kullandım.
2 yıldaki artı eksi neler mesela?
Tank gibi araba.
Evet sağlam. Evet.
Artı olarak.
Karoseri sağlam. Senin bagajında da yağ bidonu var mıydı?
Bende tüp vardı abi bagajda.
Üf, daha kötüsü. Sibopları ne aralıklarla değiştiriyordun?
Onları abi 1000 devirde sürüyordum sübap yakmasın diye.
Aa bir de şey var, dur onu atladık. 100 derece çalışan fan motorları da var. Normal dünyadaki tüm otomobiller 90-95 derece arasında çalışır. Bu arkadaş Opel olduğu için 100 derece çalışıyor.
Wir leben Autos.
Ama güzel araba mı? Evet. Yani kemikli bir araba. Şasisi sağlam bir araba. İşin şakası boyutu bir yana. İşte ama belli bir kronikleri var. İşte yağ yakması, LPG'de sübap eritmesi, motor hararetinin 100 derecelerde çalışması. Onları da çıkartırsak onları da nasıl çıkartabiliyoruz? 1.6 CDTI alarak çıkartabiliyoruz. Veya 1.3 CDTI alarak bolca laga düşerek çıkartabiliyoruz. <laughs> Yani neyle kıyaslayacağım bunu? Focus'la kıyaslar mıyım? Focus'la kıyaslanabilir evet. Focus'un yol tutuşu bir tık öne çıkar bu arabadan. Onun haricinde başka bir şey yok yani. Onun da çok aman aman bir üstünlüğü yok. 800 bin bandına alınır mı? Güzeli, hatasız, boyasız evet alınır. İş yapar mı? Yapar bence.